Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça kolay, çok lezzetli, yedikçe yediren nefis mi nefis bir Bakü usulü Azerbaycan baklavası hazırlayacağız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyor ve sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçerek keyifli seyirler diliyorum. Hemen işimize hamuru hazırlamakla başladım bile. Öncelikle üç adet yumurtadan bir tanesinin sarısını ayırıp geriye kalanını uygun bir çırpma kabına alalım. Üzerine yarım çay bardağı kadar eritilmiş tuzsuz tereyağı, bir paket yani iki yüz mililitre kadar kutu krema, bir çay kaşığı pardon tatlı <laughs> kaşığı kadar toz şeker ve çay kaşığının ucu ile çok az miktarda yani ortalama bir gram kadar instant maya, yine çay kaşığının ucu ile yani bir çimdik kadar tuz ekleyelim. bir çay bardağı yani yüz yirmi mililitre kadar da süt ilavesi yaptıktan sonra tamamen pürüzsüz homojenize bir kıvam alıncaya kadar karışımı çırptıktan sonra üzerine azar azar un ekleyerek karıştırılmayacak kıvama gelinceye kadar karıştırmaya devam edelim. Genellikle tüm malzemelerde her zaman iki yüz mililitreyi baz alarak, e, ölçerim. Yani su bardağında o şekilde yapıyorum. Çay bardağında da yüz yirmi mililitre kullanmaya özen gösteriyorum. Yine de verdiğim ölçülere birebir uyarsanız bile bir iki yemek kaşığı kadar un miktarında oynama olabilir. Bu sizin kullandığınız unun cinsine, diğer malzemelerin boyutuna göre bile olsa mutlaka değişecektir. O yüzden kontrollü davranmanızı tavsiye ediyorum. beş altı dakika boyunca hamuru güzel bir kıvam aldırıncaya kadar yoğurduktan sonra üzerini kapatalım ve ikinci bir işleme kadar bu şekilde bekletelim. Ardından geçelim artık iç malzememizi hazırlamaya. Bunun için dört yüz elli gram kadar cevizi mutfak robotundan geçirelim. Çok fazla un haline getirmeden, yani şöyle hafif dişe gelir şekilde bırakmanızı tavsiye ediyorum. Bence bu şekilde çok daha güzel oluyor. Tamamını robottan geçirip uygun bir kasenin içerisine aldıktan sonra üzerine yine iki yüz mililitrelik su bardağıyla toplamda bir buçuk su bardağı kadar toz şeker ekleyelim. Bu arada illaki, e, ceviz kullanmak zorunda değilsiniz. Fındıkla karıştırabilirsiniz. Sadece fıstık kullanabilirsiniz. Yani tamamen sizin arzunuza, keyfinize kalmış. Şimdi geçelim en önemli aşamasına. Olmazsa olmazı kakuleye. Kakuleyi mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Eğer sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz ama şimdiye kadar kakulenin tadına bakıp da sevmeyen kimseyi görmedim açıkçası. O yüzden kendine özgü bir lezzetini, tadını almak istiyorsanız, o Azerbaycan baklavasının orijinalliğini <laughs> dibine kadar yaşamak istiyorsanız mutlaka kakule eklemenizi tavsiye ediyorum. Genellikle Türkiye'de açık toz halinde bulunmuyor. O yüzden ben, e, tohum halinde alıp havanda ezerek o şekilde kullanıyorum. Şöyle malzemeleri şimdi güzelce karıştıralım ve ikinci bir işleme kadar hemen bir köşede bekletelim.
Ve geçelim şurubumuzu hazırlamaya. Şurup diyorum çünkü normal şerbete göre bir tık daha kıvamlı olacak. iki su bardağı kadar toz şekeri küçük bir tencereye alalım. Ardından üzerine bir su bardağı dolu ardından ve dörtte bir su bardağı kadar e, su ekleyelim. Yani bir su bardağının yarısının bile yarısı kadar su ekleyelim. Güzelce karıştırıp kaynamasını bekleyelim. Kaynamaya başladığında üzerine bir yemek kaşığı kadar taze sıkılmış limon suyu ilavesi yapalım ve orta ateşte en az dört beş dakika kadar daha kaynamaya bırakalım. Ardından bu şekilde kaşığı dik tutalım. Eğer damlalar yavaş yavaş akmaya başladıysa artık yeteri kadar şurubumuzun kıvamı olmuştur. Yani yeterince kaynamıştır. Ocağı kapatalım ve ikinci bir işleme kadar tamamen soğuması için bir kenarda bekletelim. Bu arada hamurumuz da yeteri kadar dinlenmiş, kendini birazcık salmış artık. Hemen elimizle toparlayalım. Bu arada hamura başta maya ilave ettiğimiz için aklınıza mayanın tadı gelir, kokusu gelir veya hamur mayalanır gibi düşünceler gelebilir. Asla öyle bir şey olmuyor. Zaten hem mayası çok az hem de mayanın aktifleşmesi için şartlar uygun değil. Yani ilave ettiğimiz malzemeler ılık değildi. O yüzden mayanın kokusunu, tadını veya o kabarıklığını asla hissetmeyeceksiniz. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın lütfen. İstemeyenler elbette ki kabartma tozu da kullanabilirler ama orijinal tarife sadık kalarak hazırlamayı her, her zaman tercih ederim. Şöyle toplamda on iki adet bezeye böldüm. Bezelerden iki tanesi diğer on tanesine nazaran büyük olmalı. Diğer on tane bezemiz ise eşit ağırlıklarda olmalı. İsteyenler tartıyla da ölçerek hazırlayabilirler. Ve bezeleri tepsiye alıp altını ve üzerini güzelce unladıktan sonra üstünü bir bezle veya poşetle kapatalım ve ikinci bir işleme kadar, yani en az on on beş dakika bu şekilde dinlendirelim ki kolayca açılabilsinler. Diğer taraftan üzerine dizeceğimiz bademleri hazırlamakla işimize devam edelim. Bu arada badem kullanmak zorunda değilsiniz. Onun yerine fındık, fıstık veya ceviz de dizebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Fıstık da derken yer fıstığı <laughs> kullanırsanız daha da güzel görünür. Ben genellikle her zaman ceviz ve fındık kullanmayı tercih ediyordum ama bu sefer farklılık olsun dedim. Badem kullanmak istedim. Aslında bademin soyulmasını birçok kişi biliyor ama çok bilmeyenler de olduğu için ben bu şekilde göstermek istedim. Kaynar suyun içerisine attım. iki üç dakika dinlendirdim. Yani kaynar suda kaynattım. Hemen kabukları çıkmaya başladı. O aşamaları da çok detaylı <laughs> göstermedim açıkçası. Gerçekten video yirmi dakikayı aşıyordu. O yüzden böyle hızlıca geçmeye karar verdim. Bezelerden en büyük olanından açmaya başladım. Bu arada bu tarifte e, Türk baklavalarında olduğu gibi nişastayla değil normal unla açıyoruz.
Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra tepsimizi güzelce yağlayalım. En altı ve en üstüne en büyük olan bezeyi yerleştireceğiz. Unutmayalım. O yüzden en büyük bezeden başlayarak açtım ve en altına yerleştiriyorum. Tepsiyi yağlamayı ihmal etmeyelim. Her seferinde mutlaka tepsinin kenarında kalan kısımları, yani, e, o geniş açmışız ya, hani birazcık taşabiliyor. O kısımları mutlaka kesip çıkartalım ki daha da düzgün ve güzel görünsün. Bu arada yuvarlak tepside yaparsanız aslında çok daha böyle kenarlarını kesmek zorunda kalmazsınız. Yani tepsi boyutunda açabiliyorsunuz ama dikdörtgen tepside yaptığımızda genellikle bu şekilde kenarlarını çok fazla kesmek zorunda kalıyoruz. Yani isteyenler tabii ki de, e, dikdörtgen tepside değil de bu şekilde tepside değil de yuvarlak tepside de hazırlayabilirler. Hemen ikinci bezeyi, yani küçük bezelerle şimdi devam ediyorum. İkinci bezeyi açtım, hamuru üzerine yerleştiriyorum. Her katı mutlaka yağlıyorum. Normalde orijinal tarifte yağlanmıyor ama ben yağladığımda çok daha güzel sonuç aldığımı düşündüğüm için her katı mutlaka çok az miktarda fırçayla yağ ile yağlıyorum. Şimdi hemen üzerine içliğini yerleştirelim. En alt ikinci iki kata, e, içlik yerleştirmiyoruz. Sadece yağ sürüyoruz. Aklınızda bulunsun. Diğer her katı yerleştirdiğimizde mutlaka her katı yağladım ve tekrardan üzerine içlik serpiştirdim. Her katta yine kenarlarını kesmeyi ihmal etmeyelim. Kenarlarını kesmeden yerleştirirseniz daha sonra baklavanın üzeri düzgün olmaz. Yani her seferinde farklı bir, e, boyut almış olur. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince gibi durabilir. O yüzden mutlaka keselim. Keser, kestiğimizde de bazı yerlerinde açık kalan kısımlar olur. Oraları kapatabilirsiniz. Ve her seferinde sonuncu, yani on birinci kata gelinceye kadar mutlaka yağlayalım ve iki içlik serpiştirelim. iki üç yemek kaşığı kadar içlik yeterli olur. Sonuncu on birinci katı yerleştirdim. Yani sondan bir önceki katı yerleştirdim. Kenarlarını kestim. Üzerini de yağladım. Ve en son on ikinci katı, yani diğer en büyük bezeyi de açmakla devam ediyorum. Şöyle elimle hafiften genişlettim ki tepsinin boyutuna getirebileyim. Hemen oklavaya sardım ve üzerine bu şekilde yerleştiriyorum. Yine kenarları birazcık büyük oldu ve şimdi kenarlarını da kesip çıkartıyorum. Az önce de söylemiştim. İsteyenler yuvarlak tepsiye yapabilir. O zaman bu şekilde çok fazla, e, itkiye gitmez. Yani hamuru kesmek zorunda kalmazsınız. Şimdi diyeceksiniz sen neden böyle yaptın? Çünkü geçen sene yuvarlak tepside yapmıştım. Farklı görüntüydü. Şimdi bu sefer de böyle olmasını istedim açıkçası. Değişiklik olsun birazcık.
Şimdi bıçakla şöyle kenarlarını içe doğru ittirelim ki pişerken yukarıya doğru kalkmasın. Bu işlemi normal tüm baklavalarda yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi bıçakla aralıklı olacak şekilde keselim. Benimki gibi bir bıçak kullanırsanız işiniz gerçekten çok kolay olur tüm kesimlerde. Yani şöyle arkası düz olan bıçakları tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle hafiften kaldırdım ama hemen üstünü düzelttim. Keserken bu arada en dikkatli olmanız gereken şey en sonuna kadar gitmeyip sonunu te-, daha sonra böyle tepsiyi çevirip o tarafında kesmeniz çok daha düzgün bir görüntü oluşur. Benim tepsimin en köşe kısmı birazcık videoda da az önce gördüğünüz şekilde yukarıya doğru, e, eğikti. O yüzden o kısmını yani bu şekilde kesip çıkardım. Şimdi geldik kesim aşamasında en önemli kısma. Her zaman genellikle insanların yaptığı yanlış bir şey var ki en kenardan başlar, o şekilde keserler. O zaman da görüntüsü genellikle düzgün olmaz. O yüzden mutlaka her zaman tepsinin bir ucundan diğer ucuna doğru kesin. Yani aynı videoda gördüğünüz şekilde daha sonra diğer kenarları kesmeye devam edin. O zaman göz kararı da olsa çok düzgün bir şekilde kesebileceksiniz. Şimdi üzerine ayırdığımız yumurta sarısının üzerine çok az miktarda zerdeçal ekleyelim ve mümkünse bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave edelim ki güzelce sürülebilsinler ve fırça yardımıyla sürelim. Bu arada fırçanın çok fazla izi kaldığı için ben genellikle her zaman elimle devam etmeyi tercih ediyorum. Sizler de böyle yaparsanız fırçanın izi kalmaz ve görüntüsü çok daha düzgün olur. Bu arada Azerbaycan'da tatlıcılar genellikle bunu hazırlarken benim gibi yumurta sarısına e, zerdeçal değil de birazcık kırmızı gıda boyası eklerler. Üzerinin rengi hafiften kırmızı olur ama ben sizlere asla tavsiye etmiyorum. Hem doğal olmadığı için hem de bana göre lezzetini birazcık değiştiriyor. Zerdeçal hem çok daha faydalı, asla kokusunu da tadını da hissetmiyorsunuz. Bu şekilde hazırlamanızı önemli tavsiye ediyorum. Üzerlerine bademleri güzelce dizdim. Şimdi önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında on dakika kadar pişireceğim. Fırınınız çok hızlı pişiriyorsa dereceyi mutlaka yüz elliye ayarlayın, o şekilde pişirin derim. on dakikanın sonunda fırından çıkardım ve geriye kalan tereyağını, yani pardon tereyağını <laughs> üzerine gezdiriyorum. Kullandığımız tereyağı mutlaka ve mutlaka ayranından, köpüklerinden arındırılmış tereyağı olmalı ki baklavamız pişerken üzerinde yanıklar oluşmasın.
Şimdi hemen şöyle tekrardan bıçakla her tarafından güzelce geçiyorum ki yağını güzel bir şekilde çeksin ve tekrardan yüz altmış derece fırında pişmeye gönderiyorum. Toplamda bir saate yakın pişireceğim. Ne kadar kısık ayarda uzun süre pişerse baklavamız o kadar lezzetli, kat kat ve güzel olur. Yani tüm baklava tariflerinde olduğu gibi pişirme aşaması bu baklavada da gerçekten çok çok önemlidir. Fırından çıkardıktan sonra hemen şurubunu üzerine gezdirelim. Şurubunu verdikten sonra tekrardan bıçakla üzerinden geçelim ki güzel bir şekilde çekebilsin. Ardından en az dört beş saat kadar oda sıcaklığında dinlendirelim. Üzerini örtmeyelim ki yumuşamasın. Bildiğimiz klasik Türk baklavalarından asıl farkı nedir diye sorarsanız eğer size şöyle bir cevap verirdim. Ee, bir arkadaşım yerken bana aynı bu şekilde söylemişti ki altında ve üzerinde sadece kıtır bir hamur var. İçerisinde ise sadece ceviz yoğurmuş gibi hissettim. Gerçekten çok hafif, yani diğer baklavalara nazaran iki üç dilim yiyebildim. Çok güzeldi demişti. O yüzden ben de aynısını size söylüyorum. Yani sadece ceviz yoğurmuş gibi hissettiriyor. Hamuru ise asla insanı yormuyor. Mutlaka dediğim gibi denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz denedikten sonra deneyecek olan herkese de fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Ve yorumlarınız, beğenileriniz, destekleriniz benim için gerçekten çok çok önemli. Böyle bir tarifi tamamen çekip hazırlamakla toplamda iki üç gün zamanımı alıyor. O yüzden sizler de emeğe saygı olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki video tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.